Ulan bu nasıl yağmur lan, birden baş, başladı böyle. Saldırı mı yiyoruz lan? Vallahi bak o arkadaşlar, selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz kardeşim. Tarlalarımda teftişe çıktım, bir bakıyorum şöyle bir ürün kalitemize falan. Yani şuralar berbat ürün kalitesine sahip. Diğer makine e, kendisi gübreliyor. Bunu e, şu anda anlamış oldum. Bu bu benim ektiğimde gübrelemiyor. O fakir makinesi. Maalesef onda bir gübre teknolojisi yok. Şimdi yağmura yakalandım, bir garaja gireceğim. Yağmur da olmayabilir. Bak ulan bir tane bulut yok. Nasıl bu yağmur lan bu? Vallahi arkadaşlar şey olabilir. Diğer çiftçiler tarafından, düşman çiftçiler tarafından tarlalarıma kardeşim asit saldırısı, işte verimimi düşürmek için bazı kimyasal saldırıları olabilir. Bu konuda da şey... Şimdi siz diyeceksiniz ki yapma Faruk Çiftçioğlu, öyle bir şey olur mu? Şimdi bunu bizzat ben geçen yaptığım için helikopter kiralayıp ben o, o yüzden biliyorum arkadaşlar. Boş yere konuşmuyorum.
Dışarıda yağmur var, aldırmıyorum.
İçeri gel aslanım, içeri gel. İçeri gel. Dur şunu da alayım içeri, dur. Dışarıda gezme, gel. Gel böyle, gel gel gel. İçeri gir gel. Gel, yağmur yağıyor gel. Birazcık içeride, şuraya da bir fayans atamadık, anasını satayım ya. Çimenin üstüne şey inşa ettik ya. İçeri gel, ıslanırsın bak ha. İçeride bekle. Islanma sakın. Bak şakalandı. <laughs> Arkadaşlar nasıl şaka mı? Bunu bazen düşünüyorum kardeşim ya. Vallahi billahi ya. Şu üstümü başımı da değiştireceğim ya. Kaskla geziyorum. Kıyafeti de değiştireceğim kardeşim. Tamamdır. Diğer düşmanları e, korkutmak için bu şekilde gezmeye başlıyorum. Arıcı kıyafetimle. Bundan sonra bakalım düşmanlar ne yapacak. Köpek nereye gitti benim lan? Köpek kayboldu. Lan köpek! Bak oraya gitmiş. Vallahi arkadaşlar keyifler yerinde. Şimdi parayı kırmaya başladık biliyorsunuz. iki yüz seksen bir iki bin dolarım var. Hasat vakti geldi. Bakın hasat vakti şu anda geldi. Bütün tarlalarımda hasat vakti yavaş yavaş geliyor. Şeyi beklemeyelim. Yalnız tek bir sıkıntı var arkadaşlar. Ya bu tükürdüğümüz şeyi kardeşim, bana bir tane daha biçerdöver lazım. Net söylüyorum. Yani bir biçerdöver bizi artık kurtarmayacak. Bize bir tane daha biçer... Anasını satayım ya. Bu aracı bir döndürün be kardeşim be. Şu aracın dönümünü yapın be kardeşim be. Bir tane daha biçerdöver lazım olacak. Gerekirse kiralamayı düşünüyorum bir tane büyüklerden. Ama boşa para gidiyor. Para gidince de ben kendime gelemiyorum, toparlayamıyorum. Şimdi bakın şu tarlam şeye hazır arkadaşlar. Yüksek ihtimalle hazır olacak birazdan. Bakayım ya, bu tüküreceğim bu ayçiçeği ya. Ben buraya ayçiçeğimi ektim ya. Bu ayçiçeği alıyor muydu ya? Vallahi bu kesici ayçiçeği alıyor muydu arkadaşlar? İnşallah alıyordur ya. Bendeki şu kardeşim. Bakayım. Ayçiçeğini almıyor ya. Tüküreceğim ya. Vallahi billahi var ya. Kazıklıyorlar. Bu piyasaya dolandırıcı şeyler yapıyorlar ya. Vallahi ayçiçeği bu arkadaşlar. Yani ayçiçeğini almıyor kardeşim enayi. Şimdi yavaştan işlere başlayacağız ama şu biçerdöver şurada bir dursun. Buraya başlayacağız ilk ayçiçeğine. Kesici alırız en kötü, yapacak bir şey yok. Ya da kiralarız bir tane. Ben normal işlerimizi halledelim arkadaşlar. Bugün yeni bir yaratım, yatırım daha yapmayı planlıyorum. Bakalım inşallah. Şu balyayı ver kardeşim. Orada bir balya gördüm ben az önce. Nerede o balya? Şurada bir yerlerde bir balya gördüm. Hayvanlarıma balyaları vereyim. Balyaları vereyim kardeşim. Üretim bir devam etsin burada. Bakın şuraya bakın. Yaparlar felaket şekilde geldi. Bakın bir işe başladık diye. Arkadaşlar bu diğer işi e, boşlamayalım. Yani asıl para kıyafette bildiğiniz gibi. Bize asıl parayı sağlayan yer kıyafet. O yüzden şu an Bunları bir dolduralım. Bak buraya bak, kıyafetçiye şey vermeye çalışmışım geçen ya. Tavuk yemi ya. Şimdi kıyafetten parayı kıracağız zaten bildiğiniz gibi. Bugün yeni bir iş daha düşünüyorum yatırım olaraktan. Fakat daha karar veremedim açıkçası. Yani hangi işe girsek karar veremedim. Kararsızım. Birçok iş var kafamda. Bugün bir inşallah bir düzeni oturtalım arkadaşlar da gerisine bakacağız. Bu yağmur da durmuyor kardeşim. Ağustos yağmuru nedir bu ya? Bu arada çok kötü bir bilgi öğrendim. İnşallah gerçeklik payı yoktur ama olabilir. Bu kullanılmış araç satışı, yani indirimli araç satışları var ya arkadaşlar. yüzde elli yüzde altmış indirimli. Onlar pertmiş kardeşim ya. <laughs> Yani çıtır hasarlı mesela şey gibi. E, üzerine mesela savaş helikopteri düşmüş traktör. Ufak çıtır hasarlı gibisinden. Onlarda biraz hasar var. Ya beni bozmaz. Beni bozmaz ama bozulma ihtimalleri var yani, öyle söyleyeyim size. Bozulma ihtimalleri yüksek onların. İnşallah bir e, şey maraz çıkarmazlar ya. Hava karardı anasını satayım. Voldemort mu geliyor ya? Birden karardı hava, birden bozdu ya. Olmadı öteki gün işimize de devam edelim biz, dur. Yeni yatırımı yapacağız şimdi inşallah. Zaten ayçiçeklerine de bir gün var. Kesici almak zorunda kalabiliriz yalnız, onu da söyleyeyim ya. Ya bir de, bir de diyorum ki bir tane kendimize pick-up alalım bugün arkadaşlar ya. Oraya buraya gidip gelmeye. Vallahi lazım oluyor ya. Pick-up'sız hayat düşünemiyorum ya. Düşünemiyorum, düşünemiyorum ya. Pick-up'ım olmayınca bütün çiftçiler beni örseliyor ya. Bütün çiftçilerin pick-up'ı var. Benim yok. Vallahi bir tane de pick-up alabilirim bu arada. Şimdi yapağları koyduk arkadaşlar. Olay tamam. Biliyorsunuz daha balya makinesi falan da alacağım buraya. Balyaları da artık para vermeyeceğiz. Ama makine yatırım yapmak istemiyorum. Biliyorsun para, paraya önem veriyorum. Hayatta en önem verdiğim şey para. Başta para gelir. O sebeple paraya önem veriyorum. Vallahi olmadı şöyle yapacağız. Ayçiçeği kesicisini alana kadar önce bir e, buraya girmeyelim madem. Ayçiçeği de ne uzun sürüyor ya. Vallahi çıkması ya. Bunlardan çekirdek yapacağım ben ya. Çekirdek. Pey Faruk şey ayçiçeği çekirdekleri gelecek yakında inşallah. Bütün sektörlere giriyorum Allah'ın izniyle. Şu anda keyfim yerinde o sebeple. Şimdi arkadaşlar biçer döverimize diyelim ki şu soya fasulyelerini artık kasada başlayalım yavaştan para kaldırmaya. Başla kardeşim, devam et. Devam et. Soya fasulyesini şu anda almaya başladık. Hadi göreyim seni, kazan mübarek olsun koçum benim.
Hadi ben görüşürüz.
Burada çok fazla verim alamıyoruz tabi. E, çünkü diğer makineyle ekmedik arkadaşlar o sebeple. Ama sıkıntı yok kardeşim, problem yok. Kaç para lan bir biçerdöver? Kaç para lan bir biçerdöver? Bana bunu söyleyin lan. Kaç para lan? He, kaç paraya vereceksiniz lan bir tane biçer döveri? Aa, arkadaşlar bu nedir ya? Kardeşim bu nedir ya? Gözünü seveyim ya. Yani tamam yani hani, hani bu nedir ya? dört yüz seksen dokuz bin en iyisi. Ya ben de en iyisini istiyorum. Yapacak bir şey yok. Valla şu Fendt'i de çok beğendim de. Bu Fendt niye böyle şey arkadaşlar? Ha bu on sekiz bin litre alıyormuş kardeşim. Klas. Bak bu on sekiz bin litre alıyormuş. Kaç para lan bunun kirası? yirmi beş bin olur olur. Yok. Kalsın bu. Bundan bir ara alırız gibi ama ya. Aslında şimdilik valla bilemedim arkadaşlar ya. Valla oğlum çekil ayağını atın lan. Şöyle idarelik alsak bir tane arkadaşlar. Mesela bak bizde şu anda kardeşim e, şu anda bizim elimizde olan bu bu bundan var. John Deere'dir, John Deere var. İki tane alsak ama işe yarar mı? on bin litre. Valla çok bir fark yoktu. iki yüz bin doları da nereye vereceğim ki acaba? Yani hani bunun arasında ne fark var bunun? Bana bunu söylesene. Bendeki şu an bu. John Deere'dir, John Deere bendeki. E bunda bunun arasında mesela kardeşim birisi on bin litre, birisi on altı ton çekiyor. Bilemedim yani, bir tane daha John Deere alınabilir bu arada ya, idarelik arkadaşlar. Bu gayet iş yapıyor. Bir tane de kesici alacağım buna. Hani niye bunu alayım ki ben on beş bin litre için iki yüz bin dolar daha vereyim. Ama bunu şu an alsak mı sizce? Yani bir tane daha alsak. Yoksa biraz beklesek de e, böyle indirimli araç falan mı alsak bekleyip gelse. İndirimli diyoruz da bunlar da Şeyli mi ya? Yo, indirimli herhalde bunlar ya. Dur şeyden anlarız ya. Biz indirimli araç almadık mı arkadaşlar daha önce? Traktörü indirimden almadık mı kardeşim biz? Nerede benim traktörüm? Bakayım hasar var mı traktörde? Valla yarı hasar var ya. Çok az. Yani çok yok. Bu arada buranın işi bitti. Burayı da ekti benim adamım. Bunu kapat kardeşim. Bu makineyi de arkadaşlar bir yerden bir yere vermek vallahi billahi mesele ya. Anasını sattım makinesi apartman gibi ya. Oğlum ben nasıl bir tiple geziyorum böyle ya. <laughs> Tamam gelmişken arkadaşlar şu seralarımı da su vereyim ben hemen kardeşim. O işi de bir halledelim. O yanlışa. Burayı da ektik, şey yaptık. Burada mükemmel bir şey var bu arada, onu da söyleyeyim. Yani mükemmel bir bonus olacak burada. Ulan şu traktörü de mi alsak, ne yapsak ya? Vallahi billahi. Oğlum bu ne oldu lan böyle? Oğlum bu niye böyle duruyor ya? Böyle enayi gibi duruyor bu. Buradan köpek gibi soya fasulyesi alacağız arkadaşlar. Köpek gibi ya, öyle söyleyeyim size. Ama bir biçerdöver daha lazım bana ya ilerisi için. Ya bir yandan da arkadaşlar şey istiyorum ya. Hani ne onun adı kardeşim? Tamam taktım şu anda bunu. Bir yandan da arkadaşlar yani diyorum ki hani iyi biçerdöver alsak şöyle üç yüz elli dört yüz bin dolara. Hani bir kere alsak onu da sonsuza kadar kullanırız diye söylüyorum ama şu anda biraz kararsızım. Bakacağız bakalım. Biz suyu dolduralım da. Doldur kardeşim suyu. Tamamdır. Lomork, lomork doluyor, dol, doluyor şu anda. Seralara da önem verelim. Bak bu seralara da pek önem vermedik ya. Seralarda da iyi para var arkadaşlar. Seralara var ya, ben size bir şey söyleyeyim mi? Seraları yükseltiriz. Tamam mı? İki tane daha açarız sera arkadaşlar. Üç tane daha hatta buraya kadar. Ama buna da mesela bir tane traktör, bir tane de yine büyük su romorku. Yani ya en büyük su romorku lazım bize ya vallahi billahi. Kamyonet de falan olması lazım bunun. Yani bu Bu bile az ya. Bakın bu altmış bin litreye yakın su alıyor arkadaşlar. Bu bile az ya. Bunun yükseği yok mu kardeşim? Dur bakayım. Allah gerçi bunu aldım ben herhalde. Zaten en büyüğü buymuş ya. otuz iki bin litre arkadaşlar. Bundan fazlası yok. Yani otuz iki bin litre M K S otuz iki bende bir tane var. Hani bunun zaten ötesi yokmuş bu arada. Boş boşuna düşünmüşüz. Ama seracılıkta iyi para var yani. Durduk yere para veriyor arkadaşlar. Çok mu şey yani? Köpek gibi para alırız. O zaman tanka da gerek yok. Bir tane heliko- şey, helikopter diyorum sürekli ya. Tüküreceğim. Traktör be. Traktör alsak arkadaşlar. Şu indirimdeki traktör acaba şey mi ya? Şu traktörlerin römorku bu kardeşim. Kaç H P bu? Bu araç ters sürüş kontrolleriyle donatılmıştır. Ya şu mesela idarelik acaba olmaz mı? Yani mesela yüz doksan H P manuel ve otomatik. Mesela yüz doksan H P. Hani şeye bakmak gerekiyor mesela. Şuradan arkadaşlar yüz doksan H P'yi çeker mi bu bak? Şuradan yedi buçuk ton bu. Bu traktör yedi buçuk tonu çekebiliyor mu? Bakayım şöyle bir. beş nokta dört ton çekemiyor. Yani o yüzden iş görmez. Çeker çok böyle ne olur kanıttırır biliyor musunuz böyle? Yani kötü olur yani, kötü. Bu şekilde arkadaşlar bakın iki tane daha sera koyacağım şimdi ileriye. Bu şekilde kardeşim suları veriyorsunuz, para geliyor ya. Bu kadar basit ya. Bu yeter. Ana hiç durmama gerek yok lan. Şöyle geçsem oluyor arkadaşlar bak. Önünden geçiyorum kardeşim, suluyor bakın. Mesela bir part daha geçeyim. Su bitti. Bir part daha geçelim. Bu traktör bunun için tabii çok pahalı. Daha ucuzunu alacağım. O zaman iki tane daha sera koyam ya. Oğlum bu sera işinde de çok iyi para var ya. Madem şurayı kapatalım serayla vallahi billahi arkadaşlar. Bazen bazı işlerimizi kardeşim birine bakarken unutuyoruz. İşte bu tek başıma çalışmaktan kaynaklı bir şey ya. Yani sera dediğin şey de böyle kazançsız bir şey değil ki o kadar yani.
Şöyle arkadaşlar bakın şimdi aralara kardeşim girecek şekilde. Aralar böyle biraz boşluk bırakmışım hepsiyle. Şöyle bir boşluk bırakalım. Şöyle bir boşluk bırakalım. Biraz yamuk oldu. Şöyle bir bir tane daha girer. Şak bir tane daha. Nasıl? Hatta bir sonraki şeyde şöyle tarlayı da biraz şey yapsaymışız arkadaşlar. Biraz daha öne çekseymişiz. Mesela şuralara falan da koyulabilir. Birkaç tane şuralara koyulabilir. Bak şimdilik yeter ama bence. Peyzaj çalışmamı da yapayım. O peyzaj çalışmamızı yapamazsam çok moralim bozuluyor. Şöyle betonu atalım şuraya. At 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 kardeşim, at betonu, at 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 at. Tamam, çok güzel. Bu kadar. Oğlum devlet yoluna da beton attım lan yanlışlıkla. Neyse olsun, kavga da olur. Kavga da olur. Şöyle biraz daha genişletelim. Oğlum bu ne lan? Lan sen nesin lan?
Sen kimsin?
Şuradan. Evet, seralarımız burada arkadaşlar. Mükemmel bir para var serada. Bildiğiniz gibi. Ama işte şey sıkıntı yani bu suları sürekli olarak vermen gerekiyor. Bunu sürekli olarak sulaman gerekiyor. Yani ben bir şeyi sürekli olarak yapıldığında moralim biraz bozulmaya başlıyor. Ama olsun, sizin için yapacağım. Tamamdır. Römork doldurula dursun otuz iki bin litre. Bir bakalım ben diğer tarlam ne durumda. Senin Allah belanı versin be. Senin Allah belanı versin. Kaçmış bir de, namussuz kaçmış. Kaçmış. Arabayı buraya çıkartıp kaçmış. Ar ya arkadaşlar vallahi sinirleniyorum ya. Kardeşim hem makine hasar alıyor hem yani bu ne böyle ya? Bu Torigedi Cinderi mi bu ya? Bu ne bu ya? Ya bunu niye böyle çıkartıp kaçıyorsun kardeşim? Sağından solundan geçemiyor musun? Gözünü sevdiğimin ya. Tüküreceğim şimdi. Devam et, devam et. Tamam, çıkarttırdım şu an. dört bin beş bin litre çıkmış daha soya fasulyesi buradan. Çok bir şey çıkmadı zaten buradan da moralim çok bozuluyor. Yani gereken şeyi alamıyorum arkadaşlar. Gereken özveriyi alamıyorum. Gereken çalışma stilini alamıyorum. Ben çok bir şey istemiyorum. İşçilerimden günlük yirmi dört saat çalışmalarını istiyorum sadece. Bu benim hakkım değilse ben bir şey konuşmayayım o zaman ya. Şu yapaları da koyun. Kumaş üretimi nasıl durumda? Bak bu kumaş üretimi de bunlar çok iyi yapmıyor. Bunları gebertirim bak ha. Vallahi billahi. Birazcık sağlam çalışın lan size koyunlar. Kalkın lan, yatmayın.
Vurdurtacak gece gece.
Arada böyle arkadaşlar, arada arada şey yapacak. Koyunlar da kendine gelsin. Biraz kendilerini toplasınlar ya. Ana dal kalemlere önemsemek lazım. Seralara da iş bak. Sera hiç hatırlatmıyorsunuz. Seralar kurudu diye ya. Seralarda da çok iyi para var ya. Arkadaşlar sera dediğiniz şeyde de inanılmaz para var yani bu kadar serada. Şimdi gösteririm bak size. Sulayalım, bir gün geçirelim. Aradaki kazanç farkına bir bakın ne kadar geldiğine. Tabii onun için hepsini öncelikle şey yapmamız gerekiyor. Buradan arkadaşlar işletmelerimizden, üretim zincirlerinden kardeşim seralarımızı satar. Bak bunlar depolanıyor şu an. Bunlar satılacak. Bunların çıkış modunu değiştirelim lütfen. Hepsinin satılmasını istiyorum. Satılıyor, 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 satılıyor. Depolama yok, depolama yok. Bakayım şöyle bir üretim nasıl? Bak mesela yirmi üç litre domates üretmişiz kardeşim şu an. Mesela çilek üretimimiz var mı hiç? Çilek üretmiyor bu gerizekalılar hiç. Bak çilek de üretiyoruz, su yok ama. Marul üretmişiz on iki litre. Daha şimdi daha suyu şimdi verdik arkadaşlar. Bak yirmi dört litre domates. Bak domatesin fiyatına bak kardeşim. Kafayı sıyırırsın, kafayı kafayı. Burada da çok büyük para var. sekiz yüz dokuz dolar. Yalan atmışım lan ben. Hiç iyi para yok. Oğlum ben yalancıyım lan o zaman. Yo yo arkadaşlar çok iyi para var. Şimdi ben orayın hepsini sulayacağım. Su bidonum dolmuştur. İzleyin kardeşim. O zaman şöyle yapalım. Gençler siz çilek üretin o zaman. Siz çilek üretin. Siz marul üretin. Kumaş yapağı, kumaş pamuk. İplikhane. Kardeşim yapağı pamuk. Yani çalıştır. Tükürteceğim şimdi ya. Çalıştır. Kumaş yapağı. Evet çok güzel. Tamamdır olay. Gidelim. Evet çıkart bakalım. Çıkart çıkart çıkart. otuz iki metrelik şeyimizi. Çıkart. Hadi.
Hadi koçum. Bak buna çok şey bir traktör lazım arkadaşlar, öyle söyleyeyim size ya. Güçlü bir traktör lazım kardeşim ya. Vallahi billahi ya. Evet, suyu vermeye başladık. Şimdi be, üçer bin litre daha veriyorum hepsine. Şöyle yüzde yetmiş. Bunlara verildi zaten, o yüzden hızlı geçiyorum bunları. Bunlara milim milim ver. Son on bin litreyi de buraya vereceğim. Buraya dört bin litre. Oğlum orası kaldı lan bu sefer de. Buraya beş bin litre, dört bin litre. Buraya bin litre. Aa, tüküreceğim şimdi. Bir daha doldur ya. Of. Ya arkadaşlar ya bütün gölü kuruttum ya. Bu sefer diğer taraftan başlayalım bari ya. Diğer tarafa çok su gitti. Bak buraya işte yeni bir traktör, şey biçerdöver olacak arkadaşlar. Bununla bir geleceksin kardeşim buraya. Tamam mı? Ekeceksin biçeceksin, ekeceksin biçeceksin. Beklemeyeceksin. Yani beklediğinde iş e, kaybediyorsun. O yüzden biçerdöver alacağım ben ya. Valla. Ertesi gün alacağım biçerdöver. İzleyin bak. Ya şu anki en iyi biçer döveri almak istiyorum. Ama çok pahalı. Bu dört yüz kırk üç bin falan. Ama on sekiz bin litre alıyor arkadaşlar ya. Bir tane de buna kardeşim büyük bir kesici kombinasyondan. Tamam mı? Bak şimdi buna bir de, bir de arkadaşlar şu en büyük en büyüklerden. Bir bu. Tamam mı? Confio Flex bin üç yüz seksen bak şuna bak. Uf. Ama çok para tuttu ya. beş yüz altı yüz bin dolar tuttu lan bunlar. Çıkar mı acaba o, o kadar para? Bir de bundan arkadaşlar. Şey ayçiçeği içinde bir tane bundan kardeşim. Hatta aynı Capello marka alırız ikisinde. Yok. Capello bundan, Claas bundan. Yok yok, ikisi de Claas olsun. Ya neyi konuşuyoruz ya? Param var ya. Boş ver ya. Şimdi dördüncüden itibaren başlayıp su vermeye başlayacağım. Aslında bu traktör de buna iyi. Mesela bu, bu makineleri buraya harcadığımızı düşünsenize yani. Çiftlikte makine şart arkadaşlar. Makine olmadan bu işi yapamıyorsunuz. Yani istediğiniz kadar uğraşın yapamazsınız. Bakın bana yapamam. Şunlara da beşer bin litre veriyorum. on beş bin litre kadar buraya verdim. beş bin litre de buraya veriyorum. on bin litreye kadar. Tamam, buna vermiştik. beş beşte şunların ikisine vereceğim. Tamamdır. dört bin litreye kadar da böyle. Tamam, çok güzel. beş bin litre son dört bin litre de buraya. Bekle kardeş, bekle. Bekle. Tamam, işlem tamam arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi yapacağımız tek iş kardeşim, buraya bir biçerdöver getireceğiz. Bu hasatı alacağız. Ama büyük bir biçerdöver gelmeyi planı. O ne? Kuşmuş. Seralar artık çalışmaya hazır. Burayı bu bunları artık seralar için kullanacağım. Buradan da para gelsin biraz. E şimdi orası devam ediyor. Şimdi bir gün bir geçirelim seraların kazancına bir bakın arkadaşlar. Bakın şimdi. Evet, hiçbir şeye yaramadı. Niye böyle oldu? Yani iki yüz doksan dokuz bin oldu ya. Ne oldu böyle şimdi? Pek bir şey yaramadı bu şimdi. Bu arada arkadaşlar Massey Ferguson traktör satıyorlar ama. Her neyse, yavaştan şimdi parayı toplama vakti geldi. Römorkumu aldım. Şu biçerdöver işini bitirmiş. Onun yanına gidiyorum şimdi. on bin litre bir dolduralım. iki iki kardeşim. Yani arkadaşlar hiç durmadan yapmamız lazım. Makineyi çoğaltacağım o yüzden ya valla. Geliyorum aslanım, bekle. Buradan on bin litre çıkmış. Bak bu kadar yerden on bin litre. İşte. Lanetlenmiş miyiz? Bela mı okunmuş bize karşı? Bu kadar yani tarladan on bin litre mi çıkıyor? Bunları depolayacağım. Ondan sonra satacağım. Koy, doldur doldur doldur. Doldur koçum doldur. Aa, çıkar gibi ya. Bir buradan bir karşı tarafta o zamana kadar şey yapsa yirmi bin otuz bin litre kadar çıkar. Bir alışveriş yapıyor. Oğlum hızlı doldur lan biraz. Bu ne biçim lan biçerdöver? Hadi koçum benim, hadi be biraz hızlı ya. Arkadaşlar çok yavaş. Oğlum üstüme sürme lan. Ablacığım, ablacığım o geçen şuraya aracı takıp kaçan sen miydin ablam?
Ben değilim.
İnşallah bu değildir. Anasını sattımın ka- Dur lan! Taktır arabayı, taktır arabayı, taktır, taktır arabayı. Evet, on bin litre soya fasulyemizi aldık arkadaşlar. Şimdi ben bunu Marisona'ya dökeceğim kardeşim. Artık hasat vakti. İşte düşünün şimdi iki biçer döverim olsa aynı anda iki biçer döver hasat alır, ben sürekli olarak toplarım. Hayalim bu şu anda. O yüzden alacağım bir biçer döver. Biraz daha kumaş üretimimiz artsın. Ee, oradan da biraz parayı kıralım. Soya Fasulyelerinden parayı kıralım. Ondan sonra alalım inşallah. on bin litresi de bugün nereden baksan iyi para yapıyor arkadaşlar ya. Doldur bakayım kardeşim. Doldur kardeşim, biraz seri olalım. Bak trenin gelme hızına yetişelim. Lütfen. Ona düştü, şey yaptı lan. Evet, on bin litreyi doldurduk. Güzel. Kolay iş. on bin litre on bin dolar yapar mı şu an? Yapar gibi. Bu arada ikişer tane kıyafet üretimimiz de olmuş. Seralar da işliyor arkadaşlar. Koyunlar da çalışıyor. Mükemmel gidiyoruz şu anda. Öyle söyleyeyim size. Bu anda müthiş gidiyoruz. Tek eksiğimiz bir biçerdöver. Vallahi billahi ya. Arkadaşlar mülk gelirine bakın kardeşim seri. kırk bin dolara çıktı şu anda. Bakın kırk bin dolara çıktı arkadaşlar günlük kazancımız. İşte sera kardeşim. Bakın mükemmel bir kazanç var orada. Çim biçme makinesi şeye girmiş lan indirime. Oğlum bu çok iyidir ha. Bu çok pahalı bir çim biçme makinesi arkadaşlar bu ha. Yani bu nereden baksanız pahalı yani, anladınız mı? <laughs> Ben fiyatı çıkaramadım şimdi. Ama size şöyle göstereyim hemen çim biçme makinelerinde. Dur bakayım, şurada vardır şimdi bunlar. Çim biçme, çim biçme. Nerede çim biçme göremiyorum. Heh, bakın indirime giren alete bakın arkadaşlar bu. En iyi çim biçme makinesi şu an indirimde. Vallahi alınır gibi geldi ama Pottinger de var ama. Şu baksana şuraya on iki metre açılıyor arkadaşlar bu araç. Yani seksen bin dolara da alır gibi, alınır gibi ama bilemedim şimdi, gerek yok ya. Gerek yok, boş ver. Seralarımız ne durumda şu an? üç bin litre su, sekiz bin litre su. Güzel, güzel. dokuz bin litre su. Her gün koymaya gerek yok. iki bin litre, üç bin sekiz yüz litre çok güzel. Çok güzel. Burası ne durumda? Hasata hazır. Soya fasulyeleri yüzde yüz bak gübrelendi bak. Burası mükemmel bir verim verecek ya. Yaklaşık bir yüz bin litrelik bir soya fasulyesi hasatı bekliyorum bu sene. O da arkadaşlar nereden baksanız kardeşim. Nereden baksanız buradan bakın. Buradan bakın. bin üç yüz dolar. En büyük fiyat nerede? iki bin iki yüz dolarla Haziran ayında şey iki yüz bin dolar falan para alacağız buradan. Neredeyse Haziran'da. Ama o zamana kadar biçebilirsek tabi. Onda işte şey lazım arkadaşlar. Vallahi ne yapsam, kiralasam mı ya bir tane güzel biçerdöver arkadaşlar. Yani şu an almak istemiyorum. Gerçi yok lan, seralar köpek gibi para veriyor. Bence biçerdöver birazdan alacağım gibi geldi bana. Vallahi arkadaşlar şu anda mükemmel bir üretimimiz var. Yeni yatırımın kapıları açılıyor kardeşim. Yeni yatırımın kapıları açılıyor. Şu anlık yettiği için almadım. Yeni yatırım yapacağım çünkü çok büyük bir para kıracağız birazdan. Oğlum bu nasıl yatış lan? Alo kalk lan.
Azıcık yatsın yatsın dur. Azıcık.
Ya şu inek merasını artık açalım diyorum ya arkadaşlar. Vallahi o kadar heves ettik. üç yüz doksan yedi bin dolarım var şu anda. Fakat sekiz tane kıyafet şeyim var. Artı soya fasulyelerini satacağım. yedi yüz elli bin dolar. Ben size söz verdim bugün bir milyon dolar barajına geçeceğim diye. Şimdi bir milyon dolar barajını geçeceğim. Birazdan geçeceğim inşallah. Geçtikten sonra da düşünüyorum. Haziran ayı gibi e, kıyafetleri de sattıktan sonra bir milyon dolar geliyor gibi geldi bana, bakacağız. Bakacağız. Ya bu arada bunun da kolayı vardı arkadaşlar. Bu balyaları toplamanın paletleri. Ben kardeşim bu iş el emeği göz nuru. Ben koyunlarımla birebir bu işi yapıyorum. Yani araya aracı sokmak istemiyorum. O yüzden ben yapıyorum. Koyunlar bak pavyon ışıklarını da yakmışlar. Ne güzel. Bu arada yemekleri de bitti hayvanlarımın ya. Oğlum bunlar da ne yemek yiyor vallahi billahi ya. Ocak ne durumda şu an? Biçerdöver devam ediyor mu çalışmaya? Vallahi şu an gayet iyi gidiyor da yirmi bin litre anca çıktı oradan. Balları satacağız biraz arkadaşlar. Ballarımız da var kardeşim. Balları da hiç satmadık. Yumurtalar mesela.
Ocak ayı pahalıydı sanki. Ama açık söyleyeyim, yumurtada pek para yok. Öylesine satıyorum. Yani yumurtayla uğraşılmaz. dört yüz bin doları geçtik bile. O zaman şu inek merasını açalım ya. İnekçiyi açalım abicim ya. Evet şimdi arkadaşlar şu şeyleri satma vakti geldi kardeşim. Kıyafetlerimizi. Soya fasulyelerin şeyi devam ediyor. Biraz yavaştan aldım onu. Çok önemli değil diye. Ya önemli de şöyle. Ya alınacak biraz bir şey kaldı ya. Şöyle bir biçer döver arkadaşlar, tamam mı? Bir biçer de oğlum yavaş ya. Aa, gir de şey o zaman. Şey yap ya. Biçer döver kaldı arkadaşlar. Bak on tane bu arada şey var. on tane kıyafet. Kıyafetçimiz şu an çok güzel gidiyor. Bu işte büyüteceğim. Şu balya işi kaldı. Balya işi. Ondan sonra arkadaşlar bir biçer döver, bir kesici kardeşim. Tamam mı? Bir de hayalim inek inek şeyi açmak. En kötü inekleri büyütüp satarız. Bak bunu da düşünün. İnekleri alıp e, büyütüp satabiliyoruz. Yani en kötü inek alırız ufaktan, büyütürüz yem verip üç dört ay sonra satarız. Orada da çok iyi para var. Kurbanlık satarız yani, kurbancı oluruz. Burada on tane var bu arada, tam satış zamanı. Şey yirmi tane var pardon. Ee, o da yaklaşık işte iki yüz bin dolara tekabül edecek neredeyse. Pardon lan. Ne iki yüz bin dolar lan? dört yüz bin dolara yakın olacak lan şu an bunlar. Bir de soya fasulyeleri arkadaşlar sattık mı? bir milyon dolar barajına doğru gidiyoruz inşallah. Şimdi şunları satalım. İşte biçer döver olmadıktan sonra birazcık yavaş işliyor tabi bu soya fasulyesi. Büyük bir tane olsa elimizde vallahi billahi iki, iki kat para, fazla para yapacağız. E, biçer döveri almak kolay ama onu alırım. İndirimde var mı lan bir şeyler bakayım. Bu ne lan? Uf. Arkadaşlar var ya bak şuna, traktöre bak kardeşim. Bu en iyi traktör bak bu. Bu en iyi traktör. Bu öyle böyle değil. Ulan bu da sıvı taşıyormuş. Kaç ton taşıyor? yirmi, otuz metreküp. Oğlum bu da iyiymiş lan. otuz metreküp. Ona da bir şey. Şu traktöre bakın. Bu satılıyor şu an ya. iki yüz yirmi dokuz bin dolar. Normalde dört yüz bin dolara bak traktör. Ama gerek var mı bilemedim ya. İşte yatırım da yapabilirim de. Bence inek şeyini açalım arkadaşlar. Vallahi açalım. Çünkü o kadar heves ettik. Bir de oradan yeni bir tesisimiz daha olsun. Yani işler yürüyor şükürler olsun. Sonrakinde de bir tane biçer döver alalım. Ben öyle düşündüm. Kafamda öyle bir hesap var. Biçer döveri de alırız. Ondan sonra bir ekim bir biçim, bir ekim bir biçim, sera, kıyafet, inek. Sonra aylık kazancım, hedefim, aylık kazanç hedefim şu an bir milyon dolar falan. En düşük. O da yatarken. Bir de çalışır, bir de çalışırsam eyvah, eyvah. Çim mi ekmiş bu gerizekalı? Oğlum ne oluyor ya? Kayıp duruyor. Çim ekmiş buraya enayi. Pardon arkadaşlar, ben bir yalancıyım ya herhalde. Ben on on hesapladım. beş beş ya. iki yüz bin dolar para yapacak burası oğlum. Ben ne sıkmışım lan az önce. <laughs> Ben on on diye hesapladım. beş beş. on tane toplam. Ama olsun. Şükür olsun yani, o para da güzel. Evet art bakalım. Art, sat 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 sat. Sat bak üç tane kaldı. Yine bir tane kaldı ya. Tüküreceğim. Bu hep kalıyor ya bir tanesi. Kardeş. Çıkar mısın şuradan? Heh, al kardeşim bunu da. Tamam. altı yüz yetmiş beş bin dolar paramız oldu şu anda. Vallahi arkadaşlar ben çok iki fikirli miyim acaba ya? Şu anda da ne geldi biliyor musunuz mu? İnek merası mı biçer döver mi ya? Vallahi keşke şu an bir an söylesek de bir çiftçi oğulları olarak bir konsey yapsak da karar versek ya. Çünkü ikisi de mantıklı. Şimdi biçer döver de bir yandan mantıklı. İki tane bekleyen tarlamız var arkadaşlar ya. Yani iki bekleyen tarla olduğu için o da beni biraz geriyor. Hani sonsuz üretime geçebiliriz bir biçer döver daha alsak ya. Vallahi o zaman en iyi biçer döver alıyorum ya. Bir de kesici yanına. Madem siz istediniz, madem öyle tamam. Tamam madem öyle işte böyle tamam. Sırf siz istediniz diye bak. Başka türlü yapmam bak ha. Bak ya bu da tahıl tankını doldurdu bu arada. on bin dolar daha geldi buradan. Şey yirmi bin dolar hatta arkadaşlar. iki bin dolara satacağız. Şimdi aynı anda işte bir o zaman biçer döver alıyorum valla. Kararı verdim tamam. Şu an çünkü para yetişmedi. yedi yüz altmış bin dolar lazım. E bir şey daha yapmak İstemiyorum. Biçer döveri alıp diğer tarlaya gireriz. O dolarken bir bakalım bu arada. En iyi biçer döver hangisi? Onu alacağım. Valla dört yüz seksen dokuz bin dolar arkadaşlar. Oğlum bu çok iyiymiş lan. Bak şu an bendeki bu. üç yüz seksen yedi H P. sekiz, şey on bin litreye on dört ton çekiyor. Bu on sekiz bin litreye yirmi ton. Bu yirmi ton. on iki bin beş yüz litre ile on yedi bin yüz litre arasında. on beş bin litre ile. Valla bana şu anda fazlalık lazım abicim. Yani leksiyon alabilirim ya. Çok pahalı ama en pahalısını alayım mı ya? Vallahi alıyorum ya arkadaşlar. dört yüz doksan altı bin çok da bir para değil. Aldım ya oğlum. Oğlum çok fena, çok kötüyüm şu an. Şimdi şunlardan da bir tane şey alacağız. Şöyle en büyük metrelerinden istiyorum. Klas marka var. on üç nokta sekiz metre. dört nokta yedi ton. Bu üç buçuk ton. Vallahi bundan zaten alınabilecek en iyi herhalde bu şu anda alabileceğimiz. Bir tane Convio Flex yüz seksen doksan bin dolar aldım. Ayçiçeği içinde kardeşim bunlardan ikisinden biri ya da bu. Ya bu ya bu. Aslında bunu alsak daha mantıklı değil mi sizce ya? Diamant on iki. Bunu da çünkü ekebiliyoruz. Bir de bunu alalım. Anasını satayım, param çıkışmadı ya oğlum ya. Ya bir hayal kuruyor vallahi billahi ya. Oğlum para çıkışmadı oğlum ya. Ya bir arkadaşlar var ya, yani şey satalım hemen, bal satalım ya hemen birazcık. beş altı tane yedi tane bal satalım, sekiz tane. Onu da alalım ya madem sıfırı çektik. Allah on bin litre daha çıktı arkadaşlar. Şu an belki bazılarına mantıksız gelebilir yaptığımız ama inanın en mantıklı şeyi yapıyorum. Sadece en pahalısını almam biraz mantıksız gelebilir belki ama o da o şanından, çiftçiliğin şanından olur. O bize şanımız yürüsün. İtibardan tasarruf olmaz. Diyecekler ki en pahalı biçer döveri kullanıyor bunlar diyecekler. Yalnız filomuz iyice büyüyor ha. Ben markete gidiyorum. Vallahi oy, oğlum bunu nasıl götüreceğiz şimdi lan biz buradan? Vallahi filomuz acayip şekilde büyüyor arkadaşlar. İyi ki ikisini de aynı marka almışım. Şöyle yapıyoruz. Bir de kardeşim şu biçer döverin kombinasyonlarından şunu alacaktık biz. doksan beş bin dolar da bu. Tamam. yirmi beş bin dolar daha kaldı bu arada. Bak bunların ikisi. Şimdi bunu takacağız. Diğerini daha götürmeyeceğim zaten. Çünkü ayçiçeği şeyine gidiyorum. Oğlum bu ne lan böyle? Oğlum demek bu zengin tarlacılar böyle çalışıyor lan. Böyle ben de tarlacılık yaparım lan. Evet taktık kardeşim Capello'yu. Gidiyoruz. Mükemmel bir alete benziyor maşallah. Tank tank. Sovyet tankı be. Çok hızlı gidiyor lan bu arada. Evet gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Ee, ayçiçeği tarlamıza. Yok ayçiçeği tarlamızı mı yapalım önce? Tamam ayçiçeği tarlamızı yapalım önce. Ondan sonra da diğer makineyi getireceğim. Diğer tarlaya gideceğim, soya fasulyesine, orayı ektireceğim, biçtireceğim. Sonsuz bir döngüye girecek. Yani artık plan şu. Birisi biçerken kardeşim birisi ekecek. Birisi ekerken birisi biçecek. Anladınız değil mi? Sonsuza kadar durmayacak bu döngü. Şu an iki biçer döverim, iki traktörüm var. Ama aslında bir traktör daha olsa, bir de romork çok daha iyi olur. Çünkü işler böyle işler. Ulan gözümüzü toprak doyursun demek. Doyumsuzluk buymuş lan. Ulan biz iyice para para göz olduk lan. Bu ne lan? Gördünüz mü arkadaş? Hiçbir zaman bitmiyor ya. İstediğimiz şey hiçbir zaman bitmiyor dikkat ettiyseniz. Filomuz genişliyor. Allah şükürler olsun. Çalışana veriyor Rabbim, şükürler olsun. Çalışıyoruz, yapıyoruz. Millet çalışmıyor, yapmıyor. Yapacak bir şey yok. Evet, ay çiçeklerine geldik şu anda. Ay çiçeklerimiz hasata hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on numara duruyorlar. Hasata hazırlar şu anda. Ee, hatta bir ben ilk vuruşu ben yapmak istiyorum. Bir aç bakalım şu kesiciyi. Bu da büyük ha. Küçük sanmayın sakın bunda. Oğlum bu ne lan böyle füze gibi? <laughs> Önce aracı açmanız gerekiyor diyor ya. Ne demek bu ya? Oğlum karıştırıcı açık değil mi? Ha pardon pardon pardon. Aç kardeşim karıştırıcıyı. Pardon.
İçeriden bir şey, nükleer başlık çıkıyor. Anasını satayım. Karıştırıcı çalıştır. Başlıyoruz mu? Başladı, evet başladı arkadaşlar. Mükemmel bir alet. Gerçekten muazzam bir alet gördüğünüz gibi. Şu anda ayçiçeği hasatını alıyoruz. E üç yüz litre aldık anasını satayım. Makine güzel de bu ne ya? Oğlum bu tarla ufak geldi ya bana. Boş iş. Vallahi boş iş. Yani ayçiçeği inşallah pahalı bir şey de değil ki. Biz bunu niye yaptık ki şimdi arkadaş o zaman? İşte öğreniyoruz. Ayçiçeği bin doların üstünde değildir lan. bin litre alamadım. Eee bin dolar. Bir parttan yedi yüz litre falan aldık. Buradan maksimum çıkacağı beş altı bin litre. Boş. Bundan sonra ayçiçeği ekmem. Evet sen devam et işçi kardeşim. İşçi kardeş devam et. Aracı güzel yengem güzel kullan arabayı. Tamamdır arkadaşlar, burası da devam ediyor şu anda gördüğünüz gibi mükemmel. Bir biçerdöver orada çalışıyor. Bir biçerdöver orada çalışıyor şu an. Bir biçerdöver daha olacak. Eee yetti be kardeş. Vallahi şu an ikinci biçer döverimizi aldık. Yeni filomuza hayırlı olsun. Bak orada da çalışıyor arkadaşlar. Bir tek diğer taraf kaldı. Şimdi mesela şöyle diğer aracı getireceğim buraya. O büyük araç var ya, traktörle birlikte. Burayı direkt arkadaşlar ekmeye başlayacağım. Tekrar bak. Hiç durmadan. İşte böyle böyle milyoner olacağız inşallah. Evet bugünlük burada bırakıyoruz o zaman. Para suyunu yine çekti. İnek şeyimizi yine açamadık. Yine bir e, hüsran. Ama daha hayırlı bir iş yaptık. Burada bırakıyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki gün milyoner ol. Ben o zaman ben size yalan atmışım. Bir sonraki gün iki milyon barajını geçiyorum. iki milyon barajı. Başka bunun lamıcımı yok. iki milyonu görmezsek de çiftçiliği bırakıyorum. Bu kadar. Bu kadar. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. Faruk Ölümoğulları yeri geliyor bir belediye başkanı, yeri geliyor ölüm saçan bir imparator olurken sonsuz desteklerini benden esirgemeyen ve bu videoların oluşmasında katkıda bulunan tüm katıl butonu üyelerine ve teşekkürler butonu kullanıcılarına binlerce kez teşekkürler. Maceralarımızda bize destek olan en başta Faruk Escobar üyeleri Sinan Soylu, Birkan Gezer, Ahmet Erzurum, Dominos'tan Tırcı Mevlüt K, Kaan Çapar, Sefer Deniz Uyanık, İlkcan Atış, Cihat Narman, Ahmet Acar, Bora Arslan, Kadircan Yalvaç ve Berke Kargı'ya sonsuz teşekkürlerimle. Daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri ve son olarak Dızcı Faruk üyelerine teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.